Yeniden merhaba ustalarımız. Bugün sizin için yine özel tasarlamış olduğumuz üç seçenekli evalarımız mevcut. Dolu takım işleri. Süngerler normal piyasadaki e, takım tezgahları veya e, yerli üretim olan takım tezgahlarına uyumludur ölçü olarak. Boyutu otuz dört çarpı kırk yedi santim olarak. Direkt takım dolaplarınıza koyabilirsiniz veya tezgahlara koyabilirsiniz. İçeriye gelince burada görmüş olduğunuz yüz on beş parça lokma takımı sekizden otuz ikiye kadar. Cırcır anahtarımız var bu şekilde. Cırcır kollar yetmiş iki diş. bir iki bir dört bit suşlar mevcuttur. Uzatmalar mevcuttur. Buji anahtarları, darbeli lokmalar, bijon sökmek için. E-tors lokmaları, uzun lokmalar. Bu setin tamamı yüz on beş parça lokma takımı. Şurada anahtar takımımız mevcut. altı otuz altı milim, yirmi üç parçadan oluşmakta. Yıldız anahtar seti, açık anahtar seti. Bu da tek evanın içerisinde yirmi iki parça bu da. Tornavida seti var. Lokmalı tornavidalar, tors tornavidalar, düz yıldız tornavida, çekiç, otokontrol kalemi var. Pense seti, segman pense seti, karga burnu pense, bir de kelepçe pensesi var. Manyetik çubuk var. iki yüz kırk lümen led fener var. Bu şekilde. Şurada şarj göstergesi. Ayrıca led fenerin adaptörü, kablosu da burada. Artı bir de sentil çakımız var burada. Bu setimiz yüz on beş parça, yirmi üç parça, yirmi iki parça, on dört parça, on dokuz parçadan oluşmakta. beş göz dolu. İstediğiniz kombini yapabilirsiniz. Lokma takımı anahtar veya pense setiyle lokma takımı, tornavida ile anahtar setini. Tamamen ustaların ihtiyacına göre değişir. Ürünlerimiz en iyi eski kalitesine sahiptir. Uzun ömürlü. Kaybetmediğiniz sürece herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Tüm ürünün detayları için sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Worldforce nokta com nokta tr'de tüm ürünün içerik detayları, ölçüleri, sünger ebatları mevcuttur. Sayfamızdan ulaşabilirsiniz. İyi günler, teşekkürler.